Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü ve 3,5 numara örgü şiş kullanacağım. Modelimiz oldukça kolay ve basit bir model. Aynı zamanda çok gösterişli bir model. Dilerseniz modelimin anlatımına geçelim. Modelin ilmek sayıları ise 3 ve katlarından oluşmakta. 3, 6, 9 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek ilave ettim. Modelimi normalde bu ipime 3 numara şiş kullanmam gerekirken 3,5 numara kullandım. Model daha kendini gösteriyor bu şekilde. Bir tık kalın olması lazım şişlerimizin. Modelimin anlatımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Modelimin anlatımına geçmeden önce ben bir sıra düz ördüm. Modelimin anlatımını lastiksiz olarak öreceğim. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz tabi. Ön yüzündeyim. Birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz 4 sırada bir yenilenen bir model. 4 sıradan oluşuyor. Çok kolay bir model. Çıtı pıtı her örgü modeline uyumlu. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. İlmeklerimi şişten çıkarmadan bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek ters örüyorum. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Aynı şekilde 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek daha örüyorum ters olarak. 3 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir 3 ilmek ters ilmek daha örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu üç ilmeğimin üçüncüsünü diğer ilmeklerimin üzerinden atlatarak geçiriyorum ve bırakmıyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Başlangıç olduğu için ilmeklerimi biraz zor alıyorum. Sıkı olmuş arkadaşlar. Üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelimiz bu şekilde. Ama tabi yeni başladığımız için belli olmuyor. İlerledikçe belli olacak modelimiz. Dilerseniz birlikte bir model daha örelim. Birinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek daha örüyorum ters olarak. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Pardon. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu üçüncü ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Daha önceden örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok küçük, güzel, gösterişli bir model oldu. Çıtı pıtı, çeyizlik yeleklere çok yakışır. Bebek örgülerine çok yakışır. Yakadan başlamalı modellere çok yakışır. Ters düz bir lastik uyguladım ben. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz tabi. Evet arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.